Bize biraz anlatır mısınız? Nasıl mezunları hedefliyorsunuz? Ne eğitimi veriyorsunuz siz?
Evet. Şimdi bir Zuckerberg çıkabilir mi e, hayaliyle gelen bir sürü e, aday oluyor tabii. E, biz e, Görkem Hanım yedi yıldır e, dört yıllık lisans bölümü olarak e-ticaret alanında dört dörtlük bir e, eğitim veriyoruz. Eğitimimizin içeriğini aslında üç alanda e, özetleyelim isterseniz. E, birincisi bilişimle ilgili bir donanım sağlıyoruz.
Tamam.
Yani bilişime yönelik program dilleri öğretiyoruz, web tasarımı, web programcılığı öğretiyoruz. Ve öğrencilerimiz bilişime yönelik sektörün gerektirdiği, ihtiyaç duyduğu bu altyapıyı çok yüksek düzeyden bir beceri olarak kazanmış oluyorlar. İkinci önemli alanı eğitimimizin, programımızın ikinci önemli alanı dijital pazarlamayla ilgili gerekli beceriler. E, günümüzde her türlü alanda, yani ister e, gastronomi okuyun, ister genetik okuyun, ister eczacılık okuyun, ürünlerinizi, hizmetlerinizi bir şekilde bu dijital dönüşümle beraber hedef kitleye ulaştırmak için dijital becerileri, dijital platformları kullanmak zorundasınız.
Hmm. Hmm.
Yani o dijital transformasyonu e, mesleğinize yedirmek zorundasınız.
Evet.
Onun için de bizim bölümümüzün öğrencileri dışında biz her dönem bütün üniversitenin öğrencilerine yönelik e-ticarete giriş, dijital pazarlama, e-müşteri ilişkileri yönetimi veya e, arama motoru optimizasyonu diye bir ders.
Hmm.
Belki bu dünyada gerçekten çok az üniversitede gerçek zamanlı verilerle e, bir e, arama motoru optimizasyonu dersi veriliyor.
Ders olarak.
Derslerimizin yüzde doksanı e, simülasyonlar üzerinden, laboratuvar ortamlarında ve sektörde kullanılan programlar üzerinden denemelerle öğretiliyor.
O zaman çok uygulama ağırlıklı, sektörle iç içe bir program.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hı hı.
Onu da isterseniz yeri gelmişken vurgulayalım. Hı hı. Ee, hocalarımızın, yani öğretim üyelerimizin yüzde sekseni e, sektörde zaten çeşitli e-ticaret şirketlerinde, bunlar direkt olarak online satış yapan pazar yeri şirketleri olabilir veya reklam ajansları, dijital reklam ajansları olabilir.
Evet.
Buralardan veya çok büyük isimlerini söyleyebilir miyim? Google, hepsi burada, Facebook gibi şirketlerin de e, bunlar ama çok hani jenerik global şirketlerle ilişkilerimiz, çok yakın ilişkilerimiz var.
E, isim vermeyelim. Evet. Sektörün, evet.
Hem direkt hoca olarak bu şirketlerden hocalarımız on dört hafta ders veriyorlar veya workshoplar yapıyoruz, şirket ziyaretleri yapıyoruz. Zaten stajları var öğrencilerimizin, zorunlu stajları var.